Merhabalar kardeşlerim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Minecraft'ta dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane ev yaptığım videosu çekiyoruz. Wow, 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 wow. Arkadaşlar benim önceki hesabıma bakanlar varsa bir level, on level, dokuz yüz doksan dokuz level evler videosu çekmiştim. Ve cidden güzel bir video olmuştu. Yani bayağı uğraştığım bir video olmuştu. dokuz yüz doksan dokuz level evi kiraz ağacından yapmıştım ve bayağı büyük yapmıştım. <coughs> O hesabım silindiği için <coughs> o hesabım silindiği için şu anda başka bir e, video konusuyla bir video çekeceğiz. Yani bir beğenirsiniz yani olmaz mı? Bir beğenin ya, bir, bir beğenin ya, bir beğenin ya. Ya şöyle alttan bir like atıp abone olsanız hiç mi olmaz? Hiç mi olmaz? O kadar uğraşırız sizin için. Bakın şu e, bir dakika. Bakın şu alanı oluşturmak oluşturana kadar ebem ağladı arkadaşlar. Bir like atın, bir abone olun. Bak burası ne kadar zor olabilir diye biliyorsunuz. Ama ben beş saat komutlarla uğraştım ya. Bakın şurada karıntılar var bak. Şuradan normalde nasıl bir şey yapacaktım arkadaşlar biliyor musunuz? Buradan birazcık daha yukarı çıkalım. Ta buradan şuraya kadar çekecektim. Buradan bak şuradan buraya kadar yer alan yapacaktım. Ama benimki ne oldu? Minecraft izin vermedi. İlk de şöyle bir şey yaptım. Yürüyüş alanı gibi bir şey oldu bu. Bakın. Dümdüz bir şey. İlk de böyle yaptım. Sonra şuraya yaptım. Sonra baktım e, eski videomuz denizdeydi diye denizde yaptım. Nostalji olsun diye. Yani şu anda bir level, on level, dokuz yüz doksan dokuz level, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levellik evler yapacağız. Hatta e, ev mi yapsak? Ev mi yapsak diye düşünüyorum şu anda. Aklıma bir başka bir şey gelmiyor şu anda. O yüzden ev yapalım. E, ileride aklımıza bir şey gelirse onu da başka bir videoda çekip yaparız. Şu an e, gördüğünüz gibi bende kuvvet var. Kuvvet sonsuz. Video boyunca devam edecek. Yani böyle etrafta canlı olmaması için, böyle canlılar gezmemesi için kendime kuvvet verdim. Canlılar gelmiyor. Böyle yani arkadaşlar. Şurada bir tane şey vardı. Şu şurada bir yerlerde bir tane boşluk vardı. Onu kapattım. Evet. İlk bir levellik ev ve bir levellik on levellik, hatta on direkt ondan başlasın. Yok ya, daha iyi. Bir levellik evden başlayalım ilk. Çok bulunan odun. Ee, başka hatta odunu ne odun kasmaya üşenir yani o derece bir şey. Odun da alalım. Aralarına odun falan koyarız.
Kapı. Sonra camı yok evin. Cam yerine böyle basamak koymuş olalım. Tamam mı? Şunu kapat, şunu, şunu kapat. Heh. Başka ne olabilir? Ee, normal odun yok mu? Abi normal. Normal lazım bize. Normal odun, normal odun. Heh. Normal odundan da böyle otuz iki tane falan toplamış falan gibisinden. Önce bir level ev. Bir level evimizi şu köşeye bir yere yapacağım. Çünkü cidden çok yer kaplayabilir. Çünkü bir sürü ev yapacağım. Şöyle bir, iki, üçlük bir alan yani. Üç, üç blokluk. Sonra şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ee, şu şuraya koyacağız. Şu, hayır. Buraya değil. Şurada olacak. Şurada. Heh. Böyle bir cam. Cam ama değil yani, öyle düşünün. De. Çıldıracağım şimdi ben. Çimen ne olur ne olmaz. Envanterimize dursun ya. Alalım da. Şöyle. Böyle yanlışlıkla kırarız. <clears throat> Boşuna şey yapmayalım, uğraşmayalım. Çimen de şurada durmuş, tamam. Böyle çok da bir şey değil yani. Cam değil. Böyle bir şey. Sonra şuraya bir kapı koyar. Hani bir kere yapınca üç tane kapı oluyor ya. üç, üç tane, iki tane koyar. Bir tanesi elinde kalır. Sonra şuraya şundan koyar. Ya evin altına falan hiç uğraşmaz yani. Dilemez. Geçmez içinden evle uğraşmak. Bir dakika. Şunu öldürelim, tamam mı? Şuradan bir tane ip alacağım. Gel lan buraya. Yusuf'i. Lan. Heh, tamam. Siz biraz uçuracağız. Kusura bakmayın. <laughs> Bunu buraya bir yere koyacağım bunları arkadaşlar. Video sonuna kadar bunlar burada duracaklar. Tam nerede dursunlar? Şuraya gelelim bir. Tamam mı? Bir tane şu nerede ya o? Heh. Yok. Burada da değil. Şuradan. Heh. Şuradan bir tane çit, çit alalım. Sen nereye kaçıyorsun? Hayır. Şuraya. Bağlayalım şimdi. Tamam. Bunlar burada kalacak. Ben bunlara hani şöyle ev yaparken kapatıyorum ya videoyu. O zamanlar ad veririm. <clears throat> İsim etiketiyle ad veririz. Sonra yok. Şöyle, şöyle tamam. Biraz zor oldu ama yaptık. Şuradan da güzel gözüksün amacıyla böyle yapıyordur. Ama hiç güzel gözükmüyordur falan. Şuraya odun.
Sonra şöyle yapalım ya, çok kötü durur. Aynen böyle daha iyidir. Şuradan hatta camı şöyle yapar. Gider çit yapar, işsiz gibi böyle cam yapar. Şöyle. Biraz yavaş olduğumu biliyorum arkadaşlar. Yani özür dilerim. Ama yani bayağıdır bu build falan yapmıyorum. O yüzden biraz yavaşım. Şöyle yaptık, tamamdır. Ya bak işte canlılarda gıcık oluyorum bak. Niye gelip de buraya duruyorsun yani? Neden ya? Tamam buraya oluşma alanı gibi bir şey yapmış olabilir mi? Neden buraya geliyorsun şimdi? Buraya gelme amacın ne? Şöyle. Ee, şuraya. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Şuradan Glorbo Fruttodrillo. Tamam. Burayı da böyle. Şöyle şöyle. Burayı direkt kapatak ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Tamam. Şöyle çit. Yukarısında da şöyle yapsak. Şöyle. Böyle. Sonra. Şimdi bunlar iş bitti. Böyle yere hiç şey yapmaz arkadaşlar. Yere hiç bir şeyler koymaya zahmet etmez. Yeri hiç yapmaya uğraşmaz. Böyle şunlardan alalım. Bir tane sandığı olur. Crafting table, fırın. Yatak. Beyaz yatak olur. Beyaz yünlerden yani ilk başınıza yaptığınız yataklardan olur. Şurada bir tane yatak olur. Tamam mı? Şuraya yatak koyar. Şuraya çalışma masası koyar. Şuraya sandıklar. Şöyle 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 fırınlar. Ya bu kadar. İlk başlangıç evi. Tabii ki öbürlerinin içini belki dekore etmem ama bilmiyorum yani. Belki dekore etmeyiz öbürlerinin içine. İlk birinci level evimiz. İlk yani. Böyle bakıyorsunuz böyle. Şöyle giriyorsunuz içeri, baktınız. Bir yatak yani yaşanmalık ev diyebiliriz buna. Evde aç susuzluk yaşanabilir. Aç. Açlık yaşamaz da.
<coughs> Yat kalk yapılabilir bu evde. Şimdi on levellik eve geliyoruz. on levellik ev nasıl olur biliyor musunuz? Böyle beyaz gözüktüğü için huş ağacı kalasları alır. Huş ağacından toplar. Ama normal kapı. Normal yapar kapıyı. Bu koyu meşe kütüğünden yapıldığı için normal yapar kapıyı. Sonra başka... Heh, odunlardan. Odunlardan şu odunu seçer ki renk aynı dursun. Neden? Şimdi bu ağacın kökünü bulmak zor ya hani. Öyle olduğu için bunu direkt soy gibi yapar. Bunun gibi gözükmesi için falan filan işte. Beni uğraştırmayın, konuşturmayın beni. Sonra, sonra, sonra cam yapar. Ama çok cam şeyi olmadığı için ince cam yapar. Şuradan kırık taş, yerler kırık taş. Camlar halledildi. Tamam. Şimdilik böyle olsun. Ve çok büyük de olmaz, çok küçük de olmaz ev. Şuradan şöyle iki, üç, dört, beş, altı. altı yükseklik yeter de artar. altı tamamdır. Şöyle yapacağım. Şöyle. Şimdi bunu yapalım. Sonra camları da ekleriz zaten. Şimdi biraz büyük yapacağım. Ya bak. İlerle ilerle. Şöyle. Şöyle. Şurada da şöyle kapanışı olur. Yani çok büyük mü oldu bilmiyorum da. Neyse siktir edin işte. O kadar. Şuralarda şöyle böyle yapalım. <coughs> Tamam. Böyle. Şimdi ben hemen şunu tamamlayıp geliyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bak. Şöyle yapalım. Şöyle geçiş için. Şuraya indim, tamam mı? Şöyle. Hmm. Geldim arkadaşlar. Çok zorladı bu arada. Cidden ciddi anlamda çok sinirlendim yaparken eve. Bir artık <clears throat> Ee, like atarsın diye düşünüyorum. Bir şey demiyorum. Gerçekten çok sinirlendim. Şu anda koordinat, koordinat yazdığım kağıdı gördüğünüz siz de sinirlenirsiniz. Yazıyorum, yanlış yazmışım yalnız koordinat yani çok gıcık bir şey. İngilizcelerini bilmiyorum. İngilizcelerini bilmiyorum bir de. Tamam, hazır mısınız? bir, iki, üç. Böyle bir ev yaptım. Şöyle ideal bir ev yani. Çok pro değil ama pro da değil. Pro ama çok pro değil. Şöyle crafting table'lar, anviller, sandıklar, fırınlar, set, kırmızı yatak, meşaleler, yukarıya doldurdum, altı doldurdum, bu kadar. <clears throat> Artık bakın arkadaşlar, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levellik ev cidden kolay bir ev olacak ama ve lakin kolay olması kolay, tamam kolay olacak, çok lüks olacak ama gerçekten aklımda bir sürü fikir var artık yani, bilmiyorum, bakacağız. Bu dakika arkadaşlar bir şeyi deneyeceğim. Tamam arkadaşlar, aklımda olan şey oluyor. Ve ben diyorum ki neden şimdi e, video cidden uzun olacak. Yani benim çok zahmetim olacak ve siz benim yaptığım şeyi sadece üç dakika iki dakika falan diye izleyeceksiniz. Şöyle bir beraber yaptık zaten. Bu arada şurada bir kaza oldu. Onu geçin. Eskisi gibi görün siz bu evi. Bu evi yapmak için en fazla yarım dakika harcadık değil mi? Ben şu evi yapmak için en az yirmi dakika harcadım. <clears throat> Bakın sadece şu eve. <coughs> Ben diyorum ki şimdi direkt ben dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levellik eve geçsem. Yani bir level, on level, dokuz yüz doksan dokuz levellik ev olacak. Öyle bir şeyler yapacağız. Evet. Ah. Ve bu pro ev cidden pro ev olacak. Bilgisayarı alabilirsem bilgisayardan birazcık yardım alacağım. Birazcık. Yani direkt bilgisayardan bakarak yapacağım. Birazcık yardım alacağım. Ama belli olur gibi geliyor içimden. Ee, birazcık belli olur gibi geliyor. Çünkü çoğunlukla reklamlardan gördüğünüz bir ev olacak. Veya acaba burayı kullanmasam mı ya?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef bilgisayardan yardım alamayacağım. Ama size şöyle bir sürprizim var. Bakın. Ronaldo. Tabii ki ben bunu seviyorum. Tabii ki de Ronaldo'cuyum ben. Yani istesem böyle vurabilirim. Şöyle yapabilirim. Ama gerek yok bence. Ne bakıyorsun la? Ronaldo. Ne? Ne diyorsun? Messi'yi öldürdük mü? Tamam iyi adamsın da. Messi'yi öldürdüm diye de yani. Fazla Ronaldo'cum. Ronaldo'ya bindim. Severse gideceğim de yok. Girmiyor, tamam. Ronaldo burada dursun. Messi öldü maalesef. Messi died. Hmm, sen burada ne arıyorsun? Bokum şu. Of, değil mi? Of, mükemmel. Çıkmam lazım. Tamam, sadece Ronaldo kaldı. O zaman e, yeni evin taslağını birazcık göstereyim size. Sizce neyden olabilir? <clears throat> Şöyle bir bakalım. Şöyle. Kuvarstan ev yapacağız. Şu hepsinden birer tane alalım. Hepsi işimize yarar. Kuvars basamağı. Pürüzsüz kuvars basamağı. Pürüzsüzden alalım. Bunu da pürüzsüzden alalım. Pürüzsüzden alalım. Tamam. Böyle bir sıralamamız var. Yani tasarlamayı yapmam için şu anda tüm şeyleri böyle yan yana koyacağım. Şimdi bu böyle. Bu böyle. Şimdi bunda bunun arasında ne fark var? Bunu kır. Kaçıncı? Üçüncü slotumdaki. Kuvars bloğu. At. Gerek yok artık. Şöyle bir yana çekelim. Envanter boşluğu hiç sevmiyorum. Şunu şuradan kır. Bunu buraya alacağım. Şöyle oldu yani. Kaç tane var? Önde dört tane, orada da dört tane var. Heh. Bu kuvars basamağı, bu da böyle bir şey. Aha, aklıma çok güzel bir şey geldi. De. Bilgisayar lazım. Arkadaşlar bilgisayar almadım ya. Şöyle baktığımda zaten siz de belki anlamışsınızdır. Neyse. Yani şunu duvarlarda kullanabilirim. Şunu yerde, hatta bu yerde kullanılır gibi yok. Bunu duvarlarda kullanacağız. Aralara şundan ekleyeceğiz, tamam mı? Dikey olarak da hani şöyle böyle yapıyoruz ya, onu olarak da bundan kullanacağız. Yani şu işlevsiz bir şey. Bunu at. <coughs> Elimizde şu bloklar kaldı. Bu duvar, bu yer, şurada dikile böyle giden yer şey. <laughs> Doğmayın şurada. Yer doğanlar. Yer doğmayın. İstemiyorum doğmanızı. Anlamıyor musunuz siz ya? Kaç tane doğmuş? Bir sürü doğmuş. İstemesem hiç doğmaz. Böyle bir tasarım, böyle bir şeylerden tasarım yapacağız. Bang bang bang. Neyse şarkıyı da almayalım. Böyle bir şey olacak sıralamamız yani. Ben şimdi bunu sileyim. Şuradan kıralım. Şuradan sileceğim, tamam mı? Şunu şuraya koyacağım. Geçiş yapacağız arkadaşlar, o kadar yani. Şöyle bir geçiş yapalım o zaman. Şuraya doğru bakalım. Yani işte e, şimdi şundan şunu yapsak falan filan yani. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ben cidden çok beğendim. Yaptığım en güzel ev <clears throat> sıralamasına girer. İlk ikiye girer. Bence. Ee, şimdi eve giriyoruz. Nostalji bir yemek masası. Mumlarımız, ekmeğimiz, e, ekmekle alakalı bifteğimiz ve e, yemek yeme alanımız, oturaklarımız falan var. Burada elini, okunu havaya kaldıran, buraya da kılıcını, netherite kılıcını havaya kaldıran Ultra ve kaplumbağa kasklı bir şey. Burada şalkırlarımız var. Fırınlarımız var. Şey, kitaplarımız var. Anvillerimiz var. Normal fırınlarımız var. Duman fırınımız var. Mesela bakın. Şuraya da duman fırını koyalım. Burada bir ritim hatası olmuş. Hemen körük. Buraya da bir duman fırını koyduk. Böyle şuralara da sandık koydum. Buralara birazcık ışıklandırma koydum. Yatak koydum. Bu kadar. Yaşanabilecek her şeyi koydum. Burada vardır abi. Bir dakika. Neden burası öyle? Şöyle bir çakmağım var mı? Yok, sana bir çakmak lazım. Lan, heh, şurada bak güzelmiş. Lan niye yanmıyor? Heh, yanmıyor. Böyle bir nostalji bir masa. Böyle bir çalışma yaptım.
Yani güzel oldu bence. Gayet mükemmel oldu. Önceki daha güzeldi. Önceki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, önceki dokuz yüz doksan dokuz level daha güzel değildi de daha büyük bir evdi ve gerçek Minecraft'ta yapıyordum. Bu Minecraft'ta bunu yaparken cidden çok zorlandım. Ciddi anlamda çok zorlandım. Mobların doğmaması için e, falan çok uğraştım. Sonradan bıraktım. Bakın hatta mob yok. Çünkü bir kere şey yaptım yani. Bezdim. Gittim bir yere kırk elli tane tavuk koydum. Mob doğmasın diye. Ve cidden de şeyi yaradı. Burada Ronaldo'muz var. Ronaldo ne diyorsun? Ronaldo diyor ki bir puan, yüz puan, bir milyon puan diyor. Oha! Oha! Atlar gidin, benim lamam var zaten. Tamam. Bir hemen temizledik buraları. Tamam. Şimdi küçük bir özetleme. Küçük bir özetleme. Şimdi bu evimiz birinci level ve böyle bir ev. Dıştan gözükümü de böyle bir ev. on level evimiz böyle bir ev. İçten gözükümü böyle bir yer. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levellik evimiz böyle bir yer. <clears throat> Tamam. Böyle yani. Güzel oldu bence. Ee, ama şöyle bir şey yapmadan da olmaz bence. Bu bir. Şu iki. Buna zaten bence şu iki tane T N T yeter daha. Hatta hadi dört tane yeter. Bu da üç. Ne? Ha, altı olduğu için. Sonra şurada patlatalım. Ha, patlamış zaten. He, iyi patlamış. Tamam tamam güzel. Yani bunu da yapmasak olmazdı zaten. Acımızı çıkartmış olduk beş saat sonra. Şöyle her şeyimizi temizleyelim.
Bitti. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ee, beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim ama açmayabilirsiniz. Benim umurumda değil zaten bildirim. Abone olsanız yeter. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Abone olun. Videolarıma bakmayın. Ona bile gerek yok yani bak. O, o kadar söylüyorum ben size. Ama tabii siz abone olmuyorsunuz. Neden abone olmuyorsunuz? Hı? Neyse. Dediğim gibi bugünlük videomuz bu kadar olsun. İyi günler dilerim. Görüşürüz.